Sen var ya şerefine.
Oo.
Abi kafamıza gelecek dur. Dayı!
Baksana dayı uçuyor şu an.
Ulan ne ara alıştınız sigaraya siz ya? Bak bak nasıl içiyorlar. Bizden özellikle sigara rica ettiler buraya gelirken. Ne ara bu kadar yani sigara her
Gora gibi amına koyayım.
Harbi tam bir gora sahnesi ya.
yere. Deneyeceksin. Hı. Çek gitsin. <laughs> Helal be. Kominta sen boku yedin.
Instagram'da bir dayı var ya, sandalyeden geriye doğru düşüyor. Bu da düşecek birazdan geriye doğru.
Aynen onun gibi. Oğlum üç bardak gömdü bile.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı kafayı bozdu.